Sayın Bakan Çam Mimul,
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Türkiye ile Kamboçya arasında gıda işleme, tarım ve tekstil makineleri, savunma sanayi ve mühendislik alanlarında işbirliği projeleri geliştirilmesini hedeflediklerini açıkladı.
bu platformlar üzerinden Türkiye-Kamboçya işbirliğini
Yumaklı, iki ülke arasındaki ticaretin iki bin yirmi dörtte üç yüz otuz milyon dolara ulaştığını ve tarım ürünleri ihracatının son beş yılda yüzde yüzün üzerinde arttığını belirtti.
toplantımızın sonunda imzalayacağımız protokol, ülkelerimiz arasında giderek derinleşen ekonomik işbirliğinin yeni bir dönüm noktasıdır. Sayın Bakan'a ve değerli heyetine toplantı boyunca sergiledikleri yapıcı ve samimi tutum için teşekkür ediyorum.
on Aralık iki bin yirmi beşten itibaren Türk Hava Yolları'nın Bangkok-Phnom Penh uçuşları başlayacak.
İki yılı aşkın bir sürenin ardından gerçekleştirdiğimiz
Tarımda eylem planları ve tercihli ticaret imkanları da görüşülüyor.
Türkiye ile Kamboçya arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler bakımından
Bakan, KOBİ'ler arasında kurulacak bağların istihdamı artıracağını ve sürdürülebilir büyümeyi destekleyeceğini vurguladı.
bugün yapılan görüşmeler ülkelerimizin
Türkiye İş Forumları ve sektörel eleştirme programları ile işbirliğini güçlendirmeyi planlıyor.
bir göstergesidir.